Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. sınıf 1. dönem 1. kimya yazılı sınavı için bir çalışma yapacağız. 8 sorudan oluşan bir arkadaşlar yazılı çözeceğiz birlikte. Hemen başlayalım. İlk sorumuz şöyle: periyodik cetvelle alakalı aşağıdaki sorulara göre verilen elementleri periyotlar cetveline yerleştiriniz. Periyodik cetvele yerleştiriniz demiş. Tamam, hemen bakalım o zaman arkadaşlar. Şöyle buraya alalım bunu. Demiş ki X element için 4. periyot 6B grubunda. Şimdi periyot dediğimiz yatay satırla periyot. İşte burası 1. periyot, burası 2. periyot, burası 3. periyot. Bu şekilde gidiyor. 4. periyot, 5. periyot, 6. periyot ve 7. periyot. Periyodik cetvelde 7 periyot bulunur. 4. periyot 6B grubu. Şimdi gruplarda şöyle 1A grubu, 2A grubu. Şurası B grupları başlıyor. 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve soy gazlar 8A. B grupları burada arkadaşlar ama B grupları birden başlamıyor. 3'ten başlıyor. Değerlik elektron sayısından dolayı 3B, 4B, 5B, 6B, böyle 7, 8, 3 tane 8 var. 8, 8, 8, 1B ve 2B diyor. Buraları B grupları. Şöyle üstüne yazalım B grubu olduğunu. Bu şekilde gruplarını arkadaşlar yerlerine yazalım. Şimdi yerleştirelim içerisine. Dördüncü periyot 6B dediğine göre arkadaşlar şu yatay sırayı alıyoruz biz. Şurayı bakın dördüncü periyot. 6B dediğine göre bakın burada 5, 3B, 4B, 5B, 6B. Demek ki X elementi buradadır arkadaşlar. Hatta atom numarası da 21, 22, 23, 24'tür. Hani kim olduğunu söyleyelim. 24 krom elementi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Devam ediyorum. Y elementi için arkadaşlar, Y elementi için üçüncü periyottaki iyonlaşma enerjisi en yüksek olan element. Arkadaşlar bir periyotta iyonlaşma enerjisi en yüksek olan element kimdir? Soy gazlarda 8A. Üçüncü periyotta soy gazı istiyor. Yani tam olarak burada Y elementinin yeri, atom numarası da 18 argon olduğunda söyleyelim. Kimler olduğunda böyle ekstra bilgi olarak verelim. Z elementi içinde ikinci periyotta elektronegatifli en fazla olan element demiş. İkinci periyotta elektronegatif en fazla olan element 7A grubu elementtedir. 7A grubundan da arkadaşlar kastettiği element flordur. Hatta bu elementimizin şöyle bir özelliği var. Önce bir yerini yazalım. Z elementi buradadır. Bu elementimiz periyodik cetvelin de elektronegatifli en yüksek olan elementidir. Bu bilgiyi de söyleyeyim. Periyodik cetvelin elektronegatifli bağ elektronlarını çekme gücü en yüksek olan elementi 7A grubunda bulunan flordur. Burada tabii hemen şu bilgiyi de verelim. Elektronegatiflikle elektron ilgisi aynı şey değildir. Elektronegatiflik bağ elektronun çekme gücüdür ve en yüksek değer flordadır. En yüksek, şöyle yazalım. En yüksek olan elementimiz flordur.
Elektron ilgisi bir enerjidir. Elektron aldığı zaman açığa çıkan enerji gibi düşünebiliriz atomun. Burada da arkadaşlar özel bir durumdan dolayı klordur. En yüksek olan klor diyoruz. Bu istisnayı da bu sorunun içinde hatırlatmış olalım. T içinde 3. periyot toprak alkali. Şimdi 1A grubu arkadaşlar alkali metal, hidrojen hariç biliyorsunuz. Alkali metal. 2A grubuysa toprak alkali metaldir. Bunları da soru içinde söylemiş olalım. Toprak alkali metal. 3A grubu toprak metali, 4A grubu karbon grubu, 5A grubu azot grubu, 6A grubu oksijen grubu ya da kalkojen, 7A grubu halojen, 8A grubu soy gazlar, asal gazlar. B grupları geçiş elementleri, altta bulunan iki periyot halinde uzanan iki yatay sıra 6. periyot olan lantanit, 7. periyot olan aktinit, ikisine birden iç geçiş metalleri denir diye ekstra olarak söyleyeyim. Şimdi bizim toprak alkali metalimiz demek ki nerede? 2A grubunda. O zaman arkadaşlar bizim 2A grubu kaçıncı periyotta? 3. periyot 2A grubu tam olarak da T elementimizin yeri burası arkadaşlar. Kimdir hatta? 2, 8, 2'den de yapabilirsiniz. Orbital diziliminden de yapabilirsiniz. Magnezyum 12 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu şekilde ilk sorumuzu geçtik arkadaşlar. Gelsin ikinci soru. Tam puanımızı bu şekilde alabiliriz. Evet, ikinci sorumuzda boşluk doldurma gelmiş. Uygun sözcüklerle doldurunuz diyor. Hemen biz de bakalım neler sormuş. Demiş ki 1A grubundaki bir atomun ikinci iyonlaşma enerjisi üçüncü iyonlaşma enerjisinden nokta noktadır. Şimdi arkadaşlar 1A grubundaki bir atomun ikinci iyonlaşma üçüncü. Her zaman bir atomun hangi atom, işte 1A grubunda olsun, 2A grubu, 3A, herhangi bir elementin her zaman birinci iyonlaşma enerjisi 2'den küçüktür. İkinci iyonlaşma 3'ten küçüktür. Üçüncü iyonlaşma 4'ten. Yani bir atomun çünkü her bir iyonlaşma enerjisi bir öncekinden küçüktür. Çünkü elektron verdikçe iyonlaşma enerjisi dediğimiz elektron vermektir. Elektron verdikçe çap küçülür. Çap küçüldüğü için de elektronu koparmak zorlaşır. O yüzden ikinci iyonlaşma enerjisi üçüncü iyonlaşma enerjisinden küçüktür kelimesi gelecek. İkinci soruda da demiş ki N eşittir 3, L eşittir 2, M, L 0 kuantum sayılarına sahip en fazla nokta nokta tane elektron vardır. Hemen bulalım. N eşittir 3, 3. düzeyde olduğunu gösteriyor. L2 hemen hatırlayalım. L0 S orbitalidir. L1 P orbitalidir. L2 D orbitalidir. L3 de arkadaşlar F orbitalini temsil eder mi eder. L2 dediğine göre D orbitalini temsil ediyor. ML'si 0 kuantum sayılarına sahip. Şimdi L2 ise D orbitali olduğunu söyledik. ML değeri bunun eksi 2 ile artı 2 arasındadır. O yüzden doğal olarak 5 tane ML değeri vardır. Eksi 1, 0, Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2 olan. Bize ML'si 0 demiş. Yani bir tane orbital almış. 5 orbitalden bir tanesini almış. En fazla bu orbitalin için bir orbitalin için maksimum 2 elektron olacağına göre buraya 2 tane elektron yazmamız gerekiyor. Çünkü D orbitallerini 5 tanedir ama 5 taneden bir tanesi MLS 0 diyerek bir tanesini istemiş bizden. Bir orbitalde maksimum 2 elektron alacağı için buraya 2 gelecek. Devam ediyorum. Üçüncü soruda demiş ki NF3 bileşeni azot atomunun yükseltgenme basamağı nokta noktadır. Arkadaşlar NF3 bileşinde flor her zaman karşısında kim olursa olsun eksi 1 değerli kalır. Çünkü periyodik cetvelin en elektronegatif atomudur. O yüzden flor eksi 3 aldığın zaman azot hangi değerliği alacak? Artı 3, çünkü bir bileşikte toplam yük sıfıra eşittir kuralından dolayı. 3 tane flor var. 3 çarpı eksi 1'den eksi 3. O zaman azot artı 3 olması lazım. Periyotlar cetvelindeki geçiş elementleri nokta nokta bloğunda yer alır. Evet, blok olarak baktığım zaman şöyle temsili bir tane bende periyodik cetvel küçük bir tane çizeyim şuraya. Şöyle periyodik cetvelimiz olsun arkadaşlar. Şurada da alttaki iki tane o yatay sıramız olsun. Şöyle böleyim. Renklendirelim ki farklı renkle daha güzel dursun. Arkadaşlar şu bölge böldüğüm bölge tam şuradan böldüm. Burası S. Burası P. Ortası D, altı da F'dir. Tabii şurada bir biliyorsunuz kim vardır? Özel bir durum vardır. Ona da dikkat etmeniz. Helyum. Bu S blok kabul ediliyor. Çünkü S ile bitiyor. Onun dışındakiler hepsi P ile bitiyor. Neresi? Şu bölge. Bu bölge D. Bu bölge S, aşağıdaki de F olarak söylüyor. O yüzden geçiş elementleri de burası B gruplarına geçiş elementleri deniyor. Alttakine iç geçiş dendiği için hani alttakini kastetmiyor, F'yi kastetmiyor. O yüzden D bloğunda yer alır diyebiliriz. Evet, bu soruyu da 4 tane soruyu bu şekilde cevapladığımız anda yine tam puanımızı aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun deyip 3. sorumuza geçelim. Evet, bu da doğru yanlış. Bakalım doğru yanlışlardan hemen neler öğreneceğiz. Evet, ilk doğru yanlışımızın birincisi diyor ki 3. periyottaki 5A grubu elementin iyonlaşma enerjisi 6A grubunda element iyonlaşma enerjisinden büyüktür. Evet, dikkat, 3 aşağı 5 yukarı kolu özel durum sormuş arkadaşlar. Normalde bizim beklentimiz 6A'nın büyük olması gerekirken 5A'nın elektron orbital dizilimi küresel simetri olduğundan dolayı 5A'dan elektron koparmak 6A'dan daha zordur. O yüzden 5A'nın iyonlaşma enerjisi nedir? 6A'dan yüksektir, doğru demiş. Periyotlar cetvelinde aynı grupta atom numarası arttıkça aynı grupta atom numarası nasıl artar? Aşağı doğru artar. Peki aşağı doğru indikçe atom çapı küçülür mü? Hayır. Atom çapı büyür arkadaşlar. Yanlış söylemiş çünkü aşağı doğru indikçe yörünge sayısı artar. Yörünge sayısı arttıkça da çekirdekle en dış katmandaki elektron arasındaki uzaklık artar ve bu da çapın artması anlamına gelir. Cevabımız buradaki yanlış olması lazım.
Üçüncü soruda ikinci periyottaki elementlerden elektron ilgisi en fazla olan 8A. Arkadaşlar 8A grubunun elektron ilgisinden bahsedemeyiz çünkü elektron almazlar. Soy gaz kararlıdır. Elektron ilgisi en fazla olan grup bir periyotta 7A grubu genellemesini yapabiliriz. O yüzden bu ifade de nedir? Yanlıştır. Elektron ilgisi elektron aldığı zaman X gaz bir elektron alacak ve X eksi 1'e dönüşecek. Bu sırada enerji açığa çıkacak. İşte bu enerjiye ne deniyor? Elektron ilgisi deniyor. Soy gazdan bahsediyoruz. Soy gazın kararlı olduğunu biliyoruz. O zaman elektron alışverişine kapalı olduğu için elektron ilgisi yoktur ya da ihmal edilebilir şeklinde bir cümle kurabiliriz ama 8A grubu olmadığı kesin. Sodyum ve potasyum elementlerin metalik özellikleri fazla olan potasyum diyor. Şimdi bunlar arkadaşlar elektron orbital dizilimlerini yazdığınız zaman sodyum 11, 1S2, 2S2, 2P6, 3S1. Üçüncü periyot 1A'da. Potasyum elementini yazdığınız zaman uzatmıyorum. Argona kadar yazılmış kabul ediyorum. 18, 4S1. Bu da arkadaşlar 4. periyot 1A'da. Yani bunlar aslında ikisi de alkali metal. 3. periyot ve 4. periyot elementleri. 3. periyotta sodyum var 1A'da, 4. periyotta potasyum var. Periyodik cetvelde metalik aktiflik yani elektron verme ise bir periyotta sola bir grupta aşağı doğru artar. Şu anda aynı gruptalar. O zaman aşağıda olan daha aktif olacak. Yani potasyum metali sodyum metalinden daha aktif olması lazım. Evet, burada da potasyum zaten daha aktiftir dediği için doğru dedik. Bunları da tam puanımızı almak için bu şekilde işaretleme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Demiş ki burada da 3. periyot 5A grubundaki elementin elektron dizilimi ile orbital diyagramını yazarak dolu ve yarı dolu orbital sayısını belirlesin. Hemen yazalım. 3. periyot dediğine göre en büyük baş kuantum 3'te olacak. 5A'da bittiğine göre demek ki S2 P3 ile bitecek. Yani P ile bitecek ve P3 ile bitecek. Ve şöyle bitecek aslında. 3S2 3P3 ile bitince 3. periyot 5A'da olduğunu anlarız. Yazalım oraya kadar. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P3. 3. periyot 5A grubunu yazdım arkadaşlar. S orbitali bir tane tam dolu. S orbitali bir tane tam dolu. P orbitali 6 tane elektron var. Hund kuralı göre önce birer birer doldurun. Gerçi burada hepsi dolu olduğu için bir sıkıntı çıkmaz ama yine nasıl doldurduğunu görelim. Çünkü burada işimize yarayacak. P3'te ne yapıyoruz? Doldurup geçmiyoruz. Yani şu şekilde bir dizilim yanlış. Bu yanlış. Kime göre yanlış? Hund'a göre yanlış. Doğrusu şöyle 1, 2, 3 birer birer doldurduk. Tamam, yazdık her şeyi. Tam dolu ve yarı dolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane tam dolu orbitalimiz var arkadaşlar. Bir tane yarı dolu orbitalimiz olduğunu söyleyebiliriz. O zaman cevabı bulduk. Orbital diyagramını yazdık. Elektron dizilimini yazdık. Tam dolu ve yarı dolu orbital sayılarını bulduk. Ve bunları yaptığımız anda da sorunun tam cevabını bulmuş oluruz. Peki. Gelsin 5. sorumuz. Sırada 5. soru var.
5. soruda ne istiyor bizden bakalım. Diyor ki 5'te en yüksek enerjili orbitallerinin kuantum sayıları N eşittir 4, L eşittir 1. 4. düzeyde olacak. L'si 1 olması onun P orbitali olduğunu söyler. Neydi? Hemen yine hatırlatalım bu soru için. L 0 S orbitali, L1 P orbitali, L2 D orbitali, L3'te arkadaşlar F orbitalini temsil ediyordu. Yalnız diyor ki P orbitalinin orbitalleri tam dolu. O zaman oraya bir kadar yazalım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. 4P orbitallerin hepsinin tam dolu olmasını istiyorsa P6'yı istiyordur. Elementin atom numarası kaçtır? Elektron sayısı nötralde proton sayısına eşittir. Proton sayısı da zaten biliyorsunuz atom numarası. Şuradaki üstteki sayıları topluyoruz arkadaşlar. Toplayalım. 2, 4, 10, 12, 18, 20, 30, 36. Aradığımız element 36 olan kriptondan başkası değil arkadaşlar. 36 bunu istiyor. Atom numarası 36. 4. periyot 8A grubu soy gazımız çıktı. Evet, bunu da bu şekilde yaptık. Geldik 6. soruya. Evet, 6. soruda ne istiyor hemen görelim sorumuzu. Demir artı 3 iyonunun elektron dizilimi ve ilgili soruları cevaplayınız. Evet, şimdi dikkat, elektron koparılmış. Önce bu tür sorularda tavsiyem ilk önce nötr olarak yazın. Demir 26 yazdık. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D. Şu anda başlıyoruz. 26. Evet. D'ye geçince artık nedir? 20 ile 30 arasını yazıyoruz anlamına geldiğini bileceğiz. Şimdi 3 elektron kopartıyoruz. Hatırlayalım. Nasıl kopartıyoruz elektronları? D ile bitiyorsa elektron orbital dizilimi önce elektron S'den kopar. 3 tane koparacağız. İkisi gitti buradan. Sonra hala koparma durumumuz var. Çünkü bir tane daha koparacağız. Onu da D'den koparacağız arkadaşlar. 3D5 yani dizilimiz 1S2, 2S2, 2P6, 2P6, 3S2, 3P6, 4, 3D5 şeklinde bitecek. Şimdi bununla ilgili konuşuyoruz. Yarı dolu orbital sayısı nedir? Tam dolu, S orbitali tam dolu, P orbitalleri tam dolu, S orbitali tam dolu, P orbitali yine 6 tane tam dolu. Şimdi D orbitalleri 5 tane birer birer yerleştirdiğimiz için her biri yarı dolu. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane tam dolu orbitalimiz var gördüğünüz gibi.
5 tane de yarı dolu orbitalimiz var. Tam dolu ve yarı dolu orbitalleri bulduk. Bizden yarı dolu orbital sayısını istediği için 5 tane diyoruz. Son terimi nedir? Son terimi 3D5'tir gördüğünüz gibi. D5'te bitiyor. Küresel simetrik midir? Evet. Çünkü son orbitale baktığımız zaman arkadaşlar nedir? Küresel simetrik dizilimde bitiyor. D5. Ne demek küresel simetrik? Son orbitalin hepsinin tam dolu ya da hepsinin yarı dolu olmasına küresel simetrik denir. Şu anda D5 ile bittiğine göre hepsi yarı dolu. O yüzden küresel simetrik bir dizilime sahiptir diyoruz. Gelsin 7. sorumuz, hemen vakit kaybetmeden 7. soruya da bakalım. Diyor ki CH3OH ve Na2C2O4 bileşiklerindeki karbon atomlarının yükseltgenme basamakları nedir? Şimdi CH3OH için önce başlayalım. CH3OH karbonun yükseltgenme basamağını bulacağız. Hidrojen artı 1 arkadaşlar. Hidrojenin karşısında ametal varsa artı 1, metal varsa eksi 1 alıyoruz. Ama şu anda karbon, oksijen var. Bunlar ametal. O yüzden artı 1. Buradaki hidrojen de artı 1, oksijen de eksi 2. Buradaki karbonu x dedim. 1 çarpı x, x. 3 çarpı 1 artı 3. 1 çarpı eksi 2, eksi 2, 1 çarpı 1, 1. Bunları topluyorum arkadaşlar. Her birinin atom sayısıyla yükseltgenme basamağına çarpıp 0'a eşitlediğim zaman x artı 2 eşittir 0'a, x eşittir eksi 2. Birinci karbonumuz yani metil alkoldeki karbonu bulduk. Gelelim diğer karbona. Na2 C2O4 sodyum oksalat. Sodyum artı 1, oksijen eksi 2 yazdık. Sodyum neden artı 1? Sodyum 1A grubu arkadaşlar. 1A grubu alkali metal. Tabii ki yani burada sodyumun atom numarası falan verirse daha güzel olurdu. ÖSYM böyle yapıyor genelde. Ama tabii ki 1A grubunda olduğunu ilk 20 elementi bilmek de gerekiyor arkadaşlar. Özellikle soru çözerken çok işimize yarıyor. O yüzden sodyumun 1A grubunda alkali metal olduğunu bilelim ve birleşiklerinde daima artı 1 aldığını unutmayalım. Karbonu yükseltgenme basamağında x dedim. 2 çarpı 1 2. 2 çarpı x 2x. 4 çarpı eksi 2 eksi 8 eşittir 0'a. 2x eşittir 6'ya. X eşittir. Buradan ne çıkacak? Artı 3 çıkacak arkadaşlar. O zaman ikinci bileşiğimizdeki sodyum oksalattaki karbonun yükseltgenme basamağında artı 3 olarak söyledik. Evet, yazılımız için son sorumuz gelsin arkadaşlar. O da şöyle bir soruymuş. Diyor ki yukarıdaki nötr haldeki elektron dizilişleri verilen atomlar için A şıkkında birinci iyonlaşma enerjilerini, B şıkkında yarı dolu orbital sayılarını, C şıkkındaki elektron ilgilerini kıyaslayalım diyor. Evet, kimler bunlar? Hemen bakalım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S3. Üçüncü periyot 3A grubunda alüminyum.
Bu kim peki? 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6. Bu da 3. periyot 7A grubunda olan klordan başkası değil. Birinci iyonlaşma enerjisi. Elimizde 3A var, elimizde 7A var. Arkadaşlar bir periyotta, yani bir periyot boyunca gruplara baktığımız zaman 1A grubunun iyonlaşma enerjisi küçüktür 3A'dan. O da küçüktür 2A'dan. 2A ile 3A özel durum var küresel simetriden dolayı. Sonra 4A geliyor. Sonra 6 ile 5 yer değişiyor. 6A, 5A, 7A ve en yüksek iyonlaşma enerjisine sahip olan grup 8A. Küçükten büyüğe doğru saydım arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi, birinci iyonlaşma enerjisi kıyaslamak için bu sırayı bilmek zorundayız. Şimdi bizim elimizde bir 3A'da var, bir de 7A'da var. Doğal olarak kim daha küçüktür? Alüminyumun birinci iyonlaşma enerjisi küçüktür klordan ya da klor büyüktür alüminyumdan deriz. Buna cevap verdik. Yarı dolu orbital sayıları. Şimdi baktığım zaman 1S2 tam dolu, 2S2 tam dolu, 2P6 tam dolu, 3S2 tam dolu, 3P1. Evet, burada 3 tane orbitalimiz var. Birisinde yarı dolu orbitalimiz var. Gelelim buraya arkadaşlar. 1S2 tam dolu, 2S2 tam dolu, 2P6 tam dolu, 3S2 tam dolu, 3P5'te 3 tane orbitalimiz var. 1, 2, 3, 4, 5. Burada da bir tane yarı dolumuz var. O zaman yarı dolu orbital sayıları neymiş bu iki verilen elementin? Eşit. Her ikisinde de birer tane yarı dolu orbitalimiz var. C şıkkında elektron ilgilerini, yani elektron aldığı zaman diyor ki X gaz artı bir elektron aldığı zaman X eksi 1 açığa çıkan enerji ne olsun mesela? A olsun. Y elementi gaz bir elektron alsın. Y eksi 1 gaz açığa çıkan enerji de B olsun. Şimdi burada açığa çıkan enerji hangisinde büyüktür diye soruyor aslında. Elimizde bir 3A'dan element var, bir de 7A'dan. Tabii ki zaten periyodik cetvelde grup olarak en yüksek iyonlaşma enerjisine, en yüksek özür dilerim elektron ilgisine, elektronegatiflik değerlerine sahip olan gruplar 7A'dır. O zaman elimizde 7A varsa nedir? Y'nin elektron ilgisi X'ten büyüktür diyoruz. Yani A, B değeri, açığa çıkan B değeri A değerinden büyüktür yorumu da yapabiliriz. Tabii ki açığa çıkan enerji olarak bunlar normalde negatif değerlerdir. Açığa çıkan enerji bakımından böyle bir kıyaslama yapabiliriz. Evet, bu şekilde yazılıya hazırlık sorularını çözdük arkadaşlar. Sorular modern atom teorisindendi. Kendinize iyi bakın. Sınavınızda başarılar diliyorum.